3 günden beri buradayız. Gelen soruyor işte fiyatları. Arife günü yoğunluk olacak nasip olursa. Bayramın 3'üne kadar buradayız. Abi fiyatlar 15, 16, 14 arasında değişiyor. Siftahım iki tane koyun sattım. Allah'ın bereketini arttırsın. Yarısını bekliyoruz inşallah.
Hayvancılık işiyle yapıyoruz. Küçükbaş hayvan getiriyoruz bu pazara. Yeni başladık. Biz bugün geldik. Komşulardan da çok satış olmadığını duyuyoruz. Yani bu sene biraz daha tam piyasa daha belli değil. Yani bu muhtemelen Arife günü ve bayramın birinci günü satışlar daha çok yoğunlaşıyor. İnşallah biz de satacağız diye umut ediyoruz. Abi fiyatlar 15 ila 20 arasında aşağı yukarı küçükbaş hayvan fiyatlar. Yani tabii 10 liraya olan da var. 30 liraya kadar olan hayvanlar da var. Ama tabii ortalama 15-20 arasına vatandaşımız kurban kesebilir diye düşünüyoruz. Vatandaşta şöyle bir algı oluyor. Son gün alırsak daha ucuz alıyoruz diye bir algı oluyor. Oysa şimdi bizim bu hayvanlarımızın içerisinde mesela işte 80 kiloluk hayvanlarımız var. Vatandaş ilk gün geliyor bize. Mesela buraya gelmişiz şimdi. Diyor ki kaç para? Diyoruz 20 bin lira, 22 bin lira vesaire. Şimdi 3 gün sonra geliyor. Bayramın birinci günü veya Arife günü geliyor. Soruyor en büyük hayvanın kaç para? 15 bin lira. Çünkü o 22 bin liralıklar satıldı. Bitti. Vatandaşta ise iyi ucuza aldım o zaman 15 liraya aldım gibi bir algı oluşuyor.